Galatasaray yönetimi aralarında Wolves'tan Andre'nin yanı sıra Arthur Vermeeren ve Magassa gibi isimlerin de olduğu birden fazla oyuncuyla prensipte anlaştı. Okan Buruk'un tamam dediği isim yarın akşam İstanbul'a indirilecek. Şampiyonlar Ligi'nde Juventus karşısına çıkaracağı defansif sekiz numarayı arayan Galatasaray'da ortada çok fazla dedikodu var. Yönetime yakın sosyal medya hesaplarının dolaşıma soktuğu ilginç bir iddia var. Sarı kırmızılı yöneticilere atfedilen ifade şu şekilde, bir bölü altı. üç ila dört oyuncuyu bitirdik, bu akşam Okan Hoca'ya sunacağız. Okan Hoca hangisinde karar veriyorsa yarın akşam o oyuncuyu indireceğiz. İddialara göre aralarında Başkan Özbek'in bizzat üstlendiği Wolves'tan Andre'nin de aralarında bulunduğu üç ila dört farklı isimle el sıkışıldı. Yöneticiler Kayserispor maçından sonra Okan Buruk ile bir araya gelecek. Adaylar ve son durumları hakkında bilgilendirme yapacak. Buruk'un onay verdiği isim yarın akşam İstanbul'a indirilecek. Arthur Vermeeren için Okan Buruk'un tamam demesi halinde transferin anında noktalanabileceği iddia ediliyor. Foot Mercato'nun haberine göre, Magassa ismi Galatasaray gündemindeki yerini yeniden aldı. Olay için son dakika bir sürpriz yapılacağı da konuşulmaya başlandı. Öte yandan, transfer operasyonunun merkezinde bir yetki karmaşası yaşandığı iddiası da camiada yüksek sesle dillendiriliyor. Abdullah Kavukçu ve başkanın kardeşi Mehmet Özbek arasındaki görüş ayrılıklarının, Başkan Dursun Özbek'in son onayıyla çözülmesi ve kararın resmiyete dökülmesi bekleniyor.